Merhaba arkadaşlar. Bugün Narinsiz ilk 23 Nisan, Sıla Bebeksiz ilk 23 Nisan. Çocuk işçiler, son 15 günde kaybettiğimiz 4 çocuk işçi Abdurrahman, Mehmet, Kadir'di galiba diğeri, Yakupsuz ilk 23 Nisan. Biz bu ülkede çocukları koruyamıyoruz. Çocukları koruyamadığımız bir ülkede ilk 23 Nisan değil maalesef. Çocukları koruyamadığımız uzun yıllar var. Ama bu çocukların olmadığı ilk 23 Nisan. Daha önce de koruyamadığımız çocuklar var. Çağla var mesela. Çağla'nın katillerinin bulunmadığı bir 23 Nisan daha. Rabia Naz'ın katillerinin bulunmadığı bir 23 Nisan daha. Sonrasında katilleri bulunup ceza almadan Zehra'ydı galiba, salıverilmişti amcası. Bir 23 Nisan daha. Çocukların bu kadar değersiz olduğu bir ülkede bu bayram artık o kadar anlamsız, o kadar anlamsız demeyeyim aslında çok anlamlı ama o kadar coşkusuz geçiyor ki. Çünkü sürekli bir acı. Yani Narin'i düşünsenize mesela bugün Türk bayraklı tişörtünü giymiş, okuluna gitmiş, gösterilerini seyretmiş, eve dönüyor olabilirdi. Bugün bu çocuk işçiler okula gitmiş olsalardı hala yaşıyor olabilirlerdi ve kutlamalardan dönüyor olabilirlerdi. Ama tüm bunları yaşatamadık bu çocuklara ve 1 milyon çocuk işçinin olduğu bir ülkedeyiz. Her gün çocukların öldürüldüğü, yani her gün demeyeyim ama çok sık çocuklarımızı gömdüğümüz bir ülkedeyiz. Ve kaybettiğimiz çocukların da katillerini yargılamadığı bir ülkedeyiz. Gerçekten çok coşkusuz, çok kötü bir 23 Nisan. İnanılmaz böyle bunalmış şekilde geçiriyorum bu bayramı. Çok mahcup hissediyorum çocuklara karşı. Onlara nasıl bir ülke bıraktık. Kendimi çok sorumlu ve suçlu hissediyorum. Umarım bundan sonraki bayramlarını koruyabiliriz. Görüşmek üzere.